Bismillahirrahmanirrahim. Hafız Ali'nin fıkrasıdır. Eyyühel Üstadül Muhterem, 29. mektubun 3. kısmının 9. meselesinde emir buyurulan, hizmeti Kur'an'dan fakirin hissesine iki erkek ve bir kız çocuğu düşmüş imiş. Aynı emri alıp gelirken düşünüyordum. Acaba akrabayı taallukatımda çocuklar var. Hangisini intihab edeyim? Benim bu düşünceme manen denilmiş ki, hay Ali, kendi reyine muhtar değilsin. Onun intihabı başka kapıya aittir. 3 gün sonra Yaşar ve Necati isminde iki çocuk bana hem refik hem ders arkadaşı ve bir derece onlara kalfa olarak tayin edildim. Çocuklar hurufatı tam bilmedikleri için bazen yazı ile bazen kitaptan gösteriyordum. Bir ay sonra Kur'an okumaya başladılar. 5. ay içinde Elhamdülillahi hâzâ min fazli Rabbi hatme muvaffak oldular. Mübarek üstadım, bu hususu çok düşünüyordum ki, la akal bir iki senede Kur'an okumaya liyakat kesbedilirken, me'mulün hilafında meydana gelen bu emri azim kimseye verilmez. Ancak ve ancak icazı Kur'an'ın o büyük denizinin reşhasıdır ve iki cihan fahri Nebi-i ahir zaman Peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhisselatu vesselam'ın himmet-i maneviyeleriyle o icazın izhar ve intişarına memur edilen üstadımın duası gibi çok büyük kuvvetlerle hasıl olduğuna ben değil bu hale şahit, karyemizin ekserisi iman edip tasdik ediyorlar. Bütün köy ehli imanı namına bu emri hayra vesile olan üstadımıza la yuat ve la yuhsa teşekkürlerle Cenab-ı Hak sizlerden ebeden razı olsun duasını aciz lisanımla daima söylüyorum. Üstadım, bir şey daha var ki emri üstadanelerine intizardayım. O da şudur. Cenab-ı Hak ihsan ederse dairenizin şakirdini Hafız Yaşar bu kışta bahara sebep olup mütenevvi çiçekleri açmasına nisan yağmuru misüllü, vücudunuz o çiçekler arasında bir gül-ü Muhammedi aleyhisselatu vesselam yetiştirmekte inşallah vesile olacağınıza şüphe yoktur. Mübarek dairenin mübarek talebesine, mübarek cuma gecesinde hatminin duası ile Hıfzının iptida duasını ve fakiri pürkusurun af duasını bütün hasse ve duygularımla hürmetle el ve eteklerinizden öper ve kusurlarımın affını niyaz ederim. Efendim Hazretleri, Hafız Ali rahmetullahi aleyh. Hüsrev'in fıkrasıdır. Sevgili üstadım, evvelki hafta irsal buyurduğunuz bir sırrı inne a'tayna serlevhasını taşıyan risalenizi aldık. Esasen hiçbir hafta geçmiyor, sürurlarımızı tezyid eden yeni ve hem gayet derecede şirin bir risale elimize gelmemiş bulunsun. İşte 2 haftadır bu kıymetdar risaleyi okuyor ve elimizden bırakmıyoruz. Evet, bu risale, Cenab-ı Hakk'ın istikbalde bu ümmete vaat ettiği güneşin tuluğuna intizarımızı teşdid etmekle kalmadığı gibi, bir taraftan içindeki hakikate bizi meftun ediyor ve diğer taraftan acaba fezası zulmet bulutlarıyla dolu olan bu alemin, o güneş neresinden ve ne suretle doğacak ve ne şekilde bu zulmet ve afet saçan bulutları dağıtacak diye tahayyül ederken, ikinci Feyyaz, bir diğer zeyl, o güneşin vaktini tayin etmekle bizi pek büyük bir bar-ı sakilden kurtarmış ve senelerden beri almak istediğimiz halde alamadığımız derin bir nefesi vermiş ve bizi dilşad eylemiştir. Ahmet Hüsrev rahmetullahi aleyh. Hulusi Bey'in fıkrasıdır. Bu defa Kenzül Arş duasının feyzinden gelen ikinci ve üçüncü nüktelerle zeylini havi mübarek mektubunuzu almakla cidden bahtiyarım. Bu aciz kardeşiniz, gelen mektubunuzun gerek muhterem üstadıma ve gerekse o havalideki kıymetli arkadaşlarıma olan tesiri bana ait olmadığına ve belki benim bir vasıta olduğuma delildir. Çok tecrübe ettim, zat-ı fazılanelerine mektup yazmak için bazen 3 kelimeyi bir araya getiremiyorum. Ekseriyetle gaybi bir zatın ifadatını zaptına kadir olduğum kadar yazdığımı hissediyorum, demek yazdırılıyor. Ma mafih, vaki takdirleri bir dua olarak telakki ve teşekkür etmekteyim. Kur'an hizmetini dünyevi ve maddi menfaate sarahaten tercih eden Hüsrev namındaki kardeşimi tebrik ederim. Cenab-ı Hak böyle hüsrevlerin adedini çoğaltsın ve daim arttırsın. Amin.
Bu kutsi hizmete candan iştirak eden zevatı bilmek bana en büyük müjde oluyor. Müftü Kemal Efendi ol mektubu mütalaa etmişti. 2 gün evvel ziyaretine gittim. Hiç kimsenin bugüne kadar muktedir olmadığı dekayık ve hakayıkı Kur'an'dan bulup çıkarmışlar diyerek takdirlerini beyan, selam ve dualarını tebliğ etmekliğimi söylediler. Bu dakikaya kadar mübarek mektubu Fethi Bey, Hacı Baha Efendi, pederim ve eniştem ve Hacı Abdurrahman Efendi dinlemeye muvaffak oldular. Hafız Ömer Efendi'ye de İnşallah ilk fırsatta okumaya çalışacağım. Her mektubunuz bana yeniden hayat verecek kadar müessir oluyor. Bu mübarek mektup, 4. remzin yazılışını bu fakire de ihsan edileceğini mübeşşir oluşu itibariyle bilhassa memnuniyet ve sürurumu mucip olmuştur. Hayli zaman evvel Kur'an'daki tevafuk sırrını açmaya başlamıştınız. Bugüne kadar li hikmetin mahfi kalmış olan icazı Kur'an'dan böyle çok mühim bir faslının keşfine ve neşrine muvaffak oluşunuza ne kadar hamd ve şükür edilse yeridir. İzni bari ile açtığınız bu yolda ilerledikçe daha ne kadar harikalar meşhudunuz olacak ve bunlardan muhtaç kardeşlerinize ne âli müjdeler vereceğiniz, geceden sonra gündüz, kıştan sonra bahar, dünyadan sonra ahiretin vücutları gibi kat'î hissedilmektedir. Ne büyük bahtiyarlıktır ki bu saadetlere mazharız. Ne kadar bedbahtlıktır ki bu nurlara göz yumarlar. Ne derece hatadır ki bu hakayika layıkı veç ile alakadar olunmaz. Ne caniyane ve ahmakane bir ruhtur ki üflemekle bu güneşi söndürmek düşünürler. İşte bu ışıklı yolunuzda sahibi Kevser'in delaletiyle Kevser'i buldunuz. Şefi'ül Mahşer'in izniyle Kevser ırmağının menbaında durarak ve segahum rabbuhum şeraben tahura ayet-i celilesini okuyor ve ey nas, kim ki ebedi hayatı ister, işte ab-ı hayat, kim ki yolunu şaşırmış, işte vesile-i necat. Kim ki küfür ve inadından dönmez, onu bekliyor şedid azap ve ikab, ila ahir gibi nurlu beyanatınızla her taifeyi ihya, ikaz ediyorsunuz.
Şu kutsi hizmetinizde alâ kadri tâkati takibe çalışan dost, kardeş ve talebelerinize birer maşraba vererek muhtaçlara gıda, zayıf ve marizlere ilaç, zalim ve kafirlere semmi katil olan Mai Kevser'den ulaştırmayı emrediyorsunuz. Sizin kutsi hizmetinizle, irşadınızla açılan hakikat ufkuna bakınca, Kur'an'ın hudutları tayin ve tahdid edilmeyecek kadar vasi bir havz-ı ekber olduğunu, Fatiha besmelesinin B menbaından gelen her birisi ayrı lezzette, ayrı şiddette, ayrı kuvvette sureler namında 114 ab-ı hayat şubelerinin Kevser musluğundan bu havuza akmakta olduğunu görür gibi oluyoruz. İdrak-i meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi o kadar sıkleti çekmez. El ele, omuz omuza vererek, himmet ve gayreti hüda pesendaneleriyle mazhar-ı takdir olan uhrevi kardeşlerime selam ve dualar eder ve muvaffakiyetler temenni ile dualarını istirham eylerim. Hulusi rahmetullahi aleyh. Asım Bey'in fıkrasıdır. Telvihat-ı Tis'a münasebetiyle yazmış. Sevgili üstadım, ne diyeyim, müştakı olduğum bu Risale-i Şerife, bu sözler, bu hakikat, bu nur, bu fakire lütuf ve kerem-i ilahi olarak ihsan buyuruldu. Hâzâ min fazli Rabbi. Cenab-ı Kadir-i Mutlak Hazretlerine hadsiz ve hesapsız hamdü sena ediyorum ki, siz üstadıma kavuştum ve bin netice bu nurları, bu hakikatları gördüm, okudum, yazdım ve gerden besteyi inkiyad oldum. Binaenaleyh tavsiye ve duayı üstadaneleriyle feyizyab olmak için Cenab-ı Zülcelal vel Kemal Hazretlerinden ve mefhari mevcudat aleyhi ekmelü tahiyyat aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretlerinden ve bütün pir, piran ve mürşidan ve Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruhu Hazretlerinden ve bilhassa bütün mevcudatı ile gerdendade-i inkiyat ve teslim olduğum siz üstadımdan tazarru ve niyaz ve istimdad ediyorum ki, mütevekkilen alallah, ya Üstad-ı Azam, tarikat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam maksat, gaye ve esasını, teferruat ve füruatını zikir ve beyan eden bu 9. kısım bir nuru tarikat ve hakikattır. Okumaya doyulmaz, okudukça hasıl olan şevk ve lezzet hesaba gelmez. Hele 9. telvih, hülasa ve icmal edilerek bütün hakikatlar toplanmış.
Temsilde hata olmasın, Hazreti Mevlana'nın üfürdüğü neyden tuğyan ve feyezan eden Hazreti Ali'nin kerremallahu veçhe kuyuya söylediği esrar-ı hakikattan başka nedir? Farkı nerededir ki o ney o kuyuda hasıl olan kamıştandır. Kariham dar, kalemim aciz, kalbime tercüman olamıyor. Şu kadar diyebilirim ki benim gibi fakir ve müptedilere büyük ve pek büyük bir ders, bir mürşid ve mutmainneye erişmiş ve daha yukarı çıkmış safilere bir düstur ve dersi ibrettir. Kıymet takdir edilmez bir şaheser-i tarikattır. Bir nuru hakikat feşan bir gülistandır. Daha doğrusu sırf bir ilham-ı Rabbani'dir. Cenab-ı Lemyezel Hazretleri siz üstadımı bu ve bunun emsali asar-ı bergüzide telifinde, envar ve hakikatlar neşr ve dellallığında çok zamanlar daim ve kaim buyursun. Ve siz üstadımı, sizi sevenlerin ve dellallığında bulunduğunuz nidalarınızı işitmek ve dinlemek, okuyup yazmak mucibince hareket ve amel etmek heves ve iştiyakında bulunan kardeşlerimin başından eksik buyurmasın. Amin. Bi hurmeti seyyidil mürselin. Asım rahmetullahi aleyh. Re'fet Bey'in fıkrasıdır. Muhterem üstadım, bu remizler öyle hayretbahş ve harikanuma eserlerdir ki, okuyan ilim aşıklarına ezvak-ı namütenahi ve hissiyat-ı ulviye-i rakika bahşetmektedir. Bu hissiyat-ı âliye ile hayatımız o kadar tazelendi ki, yeni hayatımızda sabit kadem olmak şartıyla Hallak-ı Azim'den uzun ömürler temenni ediyorum. Zira mütalasına doyamıyorum. Ne kadar okursam okuyayım, diğer bir okuyuşumda okumamış gibi oluyorum ve yeni bir eser okur gibi oluyorum. Hadsiz bir zevk-i manevi ve nihayetsiz bir haz ruhi ile okuyorum. İşte gerek sözler ve mektubat ve gerekse remizlerin en harika vasfı, zannedersem bu ince noktada olsa gerektir. Asar-ı saireyi bir defa okuyunca, ikinci bir defa okumaya o kadar heves uyanmıyor. Kur'an-ı Hakîm'in envarını ne kadar okursam okuyayım, def-i cu edemiyorum. Bilhassa remizler, fakiri çok teshir ve hayrete müstarak kıldı ve onları derhal yazıyorum. Re'fet rahmetullahi aleyh.
Ahmet Hüsrev'in fıkrasıdır. Bizi tarik-ı hakta dolaştıran, manevi yaralarımızı tedavi eden, hakikat uğrundaki düşüncelerimize bir kat daha metanet veren, hakikat uğrundaki düşüncelerimize bir kat daha metanet veren, bugünün şeytankârane tehdidatına rağmen cesaretimizi takviye eden ve her hususta ruh ve kalplerimizi iman ve hakikat nuruyla nurlandıran ve sayemizde teşci eden ve Kur'an-ı Hakîm'in iki ayetini ihtiva eden 31. mektubun 1. ve 2. lemalarını ve 29. mektubun 8. kısmından 2. remzine ait mühim bir icazı da aldık, okuduk. Aldığımız manevi feyzi benim gibi yoksul bir talebenizin kalp ve kaleminin haddi değildir ki tarif etsin. Kıymetdar üstadım, nasıl ol Halik-i Zülcelal'e nihayetsiz bir minnettarlıkta bulunmayalım ki, aziz üstadımızı vasıta kılarak en büyük nimetlerini pek ziyade muhtaç olduğumuz bir vakitte veriyor, bizi teselli ediyor. Hem memnun ediyor, hem istikbalin nurlu yüzünü göstererek bizi o nura koşturuyor. Bir taraftan kardeşlerimizi çoğaltıyor, muhabbetlerimizi teksir ediyor. Maddi ve manevi kuvvetlerimizi takviye ediyor. Diğer taraftan saadet hazinelerinin anahtarlarını ellerimize veriyor. Ey aziz üstadım, Allah sizden ebeden razı olsun. Ahmet Hüsrev rahmetullahi aleyh.